Anne!
Annem, kızım. Anne yüzüne ne oldu?
Yok bir şey. Boş ver.
Annem. Benim için kendini feda etme. Kemal abiye bir şey olmadı. Ben kimseye bir şey yapmadım.
Sakın. Sakın kızım. Sen bu işe karışma. Metin nerede?
Berin teyze aldı onu.
Olsun. Belki de böylesi daha iyi. Kardeşinizi yalnız bırakmayın değil mi kızım? Görün onu. Görmeye gidin. Sahipsiz bırakmayın.
Hadi hanım.
Nereye götürüyorsunuz annemi?
Sen karışma kızım.
Tamam kızım.
Anne!
Götürmeyin annemi oraya.
Ya onun hiçbir suçu yok.
Ya bırakın annemi.
Gitme. Ne olur gitme, onun hiçbir suçu yok.
Annem.
Ne olur annemi bırakın.
Ya bırakın, bırakın anne. Anne yapma anne.
Dokunmayın anneme.
Ne olur bırakın annemi, ne olur bırakın.
Ne olur bırakın annemi. Anne. Anne. Ya, ya bırakın annemi, ne olur bırakın.
Anne.
Anne. Anne.
Durun! Durun! Karımı bırakın. Ben yaşıyorum, hayattayım. Cinayet falan yok.
Yavuz Bey, ben avukatım.
İyi de ben avukat tutmadım ki.
Oturun anlatacağım.
İfadenizi geri alacaksınız. Hırsızlığı yaptığınız adamı bir daha görmediniz. Kemal Bey'e iftira attınız.
Ne iftirası kardeşim? Beraber yaptık biz o işi.
Karşılığında mahkemede sizi ben savunacağım. Ve çıktığınızda yeni bir hayata başlamak için çok paranız olacak.
Kemal.
Anne.
Mesude. Karıcığım. Seni tutukladıklarını duydum. Ben hapse girerim de karım içeri attırmam dedim. Çıktım geldim.
Kemal Yılmaz sen misin?
Evet.
Hırsızlık suçundan aranıyorsun.
Yalan, iftira. Göreceksiniz. Paşalar gibi savunacağım kendimi.
Hadi gidelim.
Kemal.
Kadını da alın.
Mesude, karıcığım, sen evlatlarımızı ortada bırakma. Yakında tekrar birlikte olacağız, söz.
Abla.